Yakamıza yaş meselesi geldi. Biliyorsunuz kanunda belli bir yaşa kadar memuriyet hizmeti devam ettirilebiliyor. Ama belli yaş sınırı geldiğinde o günden itibaren de vazifenize re'sen emeklilik adı altında vazifenize son veriliyor. İşte benim de bugün yaşım doldu elhamdülillah. Sağlığım, sıhhatim yerinde. İnşallah hizmetime bundan sonra gayri resmi olarak inşallah devam ederim. İnşallah ederim Allah sağlık verdiği müddetçe. Ama resmi görevim yaklaşık resmen 43 seneye yaklaştı. Elhamdülillah. Tabii bu hizmetimiz esnasında dediğim gibi severek yaptım, yapmaya çalıştım. Herkesle münasebet içerisinde bulundum. Biliyorsunuz imamlık, vaizlik, müftülük görevleri hep cemaatle iç içedir. Cemaatle beraberdir. Biz de cemaatle beraber olduk. Resmen başladığım o 68 senesinden bugüne kadar hep cemaatle iç içe olduk. Uzun süre mihraplarda, ara sıra da işte minberlerde, bu kürsülerde görev verildiğinde sizlerle ilişki içerisinde bulunduk. Sizlere hitap etmeye çalıştık. Sizlere hizmet vermeye gayret ettik. Rabbim gayretlerimizi boşa çıkarmasın inşallah. İşte bugün artık resmi görevimiz sona erdiği için sizlerle Ramazan'da Ramazan cemaatiyle helallaşmıştım. Ama bugün de bütün Tavşanlı'ya hizmet verdiğime inandığım için sağ olsun müftülükte bugün bu görevi bize verdiler. Tavşanlı halkına vedalaşmak istiyorum. Onlarla helallaşmak istiyorum. Onun için ben diyorum ki bu münasebet içerisinde eğer benim bir hoca olarak önünüze geçmiş, imam namazınızı kıldırmış, karşınızda hutbenizi okumuş, efendim sizlere vaaz etmiş bir kişi olarak eğer benim sizler üzerinde hakkım geçmişse yerden göğe kadar hepsini ben size helal ettim. Sizlerden de helallik istiyorum. Sizler de hakkınızı helal edin. Allah hepinizden razı olsun. Yarın kıyamet gününde Rabbim inşallah şu yaptıklarımızı paçavra şeklinde yüzümüze çarpmasın. Sizin de bizim de. Hepimizin sahi gayretimizi boşa çıkarmasın. Yaptığımız hizmetlerimiz karşılığında manen beklediğimiz mükafatlarını Rabbim bizlerden esirgemesin. Sizlere de bizlere de inşallah. Bundan sonraki hayatlarımızda da sizin de bizim de yar ve yardımcımız olsun. Tekrar diyorum, hepiniz bizim için dua edin, bizler sizin için dua edeceğiz. Elimize fırsat verilirse, Rabbim sağlığımızı verir, devam ettirirse bu hizmetlere gayri resmi olarak gene bu bölgede, biz bu bölgenin çocuğuyuz. Burada doğduk, burada büyüdük, hizmetimiz burada oldu, burada devam edecek. Ben söylemedim onu. Aslında benim bu camide hizmetim 1959 senesinden beri devam ediyor. Biliyorsunuz, çoğunuz biliyor, babam burada müezzindi, dedem burada müezzindi. Bizim sülalemizin hizmeti burada 1924 senesinde başlamış, 1979'da babam emekli oldu. 87'de ben buraya geldim. Yaklaşık 25 senedir buradaydım. Benim de bugün artık bitiyor mu? Bundan sonra bizim nesepten buraya gelir mi gelmez mi Allah biliyor onu.
59'dan beri.
Onun için 59 senesinde mukabele okumaya başladım bu camide. Allah rahmet eylesin Gemamaz Hoca Efendi'yi hepiniz tanırsınız.
Ebesine batırdım.
Onunla beraber mukabele okuduk.
Üçüncü kuşak.
59, 60, 61 senelerinde. Yani bu camideki hizmetimiz ta o zamandan beri devam ediyor. Fırsat verilirse, Rabbim de müsaade ederse hizmetimize yine içinizde, aranızda devam edeceğiz. Ama resmiyet artık bitiyor. Resmi olmadan gayri resmi sizlerin arasındayız, sizlerle beraberiz. Bizleri unutmayın, biz sizleri unutmayacağız. Hani derler ya, iyi kötü geçirdiğimiz olaylar, ben kötü diye bir şey hatırlamıyorum. Hep iyi olaylar geçirdiğimi hatırlıyorum. İnşallah Rabbim böyle iyi, güzel, tatlı günleri hepimize nasip eylesin. Hayatımızın sonunda da emanetlerimizi kendisine teslim edeceğimiz anda da yine böyle iyiliklerle, güzelliklerle, dillerimiz tutulmadan, gözlerimiz kapanmadan, aklımız başımızdan alınmadan buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh cümlesini güzel güzel söyleye söyleye yüzümüz ak, alnımız pak olarak huzuruna tertemiz varabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Rızaen lillahi teala. Fatiha.